Şimdi kimin hikayesinde kalmışız bakalım. Yazılım tutarsızlığı demeye başladı. Ha, yine hanımefendiyi ziyaret edeceğiz sanırım. Amanda'yı bul. Şu uzakta görüyoruz Amanda'yı zaten. Bakalım ne problemi olacak. Yalnız çok garip bir yol yapmışlar ha. Jericho ile şey yaptık ama dur bakalım. Şimdi bunda ne olacak göreceğiz.
Hello, Amanda.
Connor, I've been expecting you.
Şimdi bakalım Connor bizi bekliyordu. Amanda hala güvenilir hissediyor bize.
Do you mind a little walk?
Hadi bakalım bir yürüyüş. O Ankara Bebe sen de hoş geldin. Oyunu bitirmiş miyim? Lan niye? Nasıl ya? Daha tutarsızlıklar yeni başladı.
This sounds like an intriguing case. A pity you didn't manage to capture it.
Hop dur bakalım. Açıklayalım.
Deviants are completely irrational, which makes it difficult to anticipate their behavior. But I should have been more effective.
Did you manage to learn anything?
Bir şey öğrenebildin mi? Okey. Buradan duvardaki işaretlere geçelim.
The walls of the apartment were covered with drawings of labyrinths and other symbols.
Oyunun sesini bir tık açabilir miyim? Şuradan. Şimdi biraz daha şey yaptım.
Like the other deviants, it seemed obsessed with the RA9.
Ankara Bebe şu an çeviremiyorum dili. Google'ı açamıyorum alttan. Hastasın ama sanırım geçmiş olsun.
What next?
Günlüğe geçelim şimdi hikayede.
I found its diary, but it was encrypted.
Rica ederim.
It may take weeks to decipher.
We came very close to capturing that deviant.
Yüklesinler buna bir tane program, öyle coşturalım direkt.
How is your relationship with the lieutenant developing?
Evet, Lieutenant'la Hank'i kurtardık diyelim.
He seemed grateful that I saved his life on the roof. He didn't say anything, but he expressed no emotion.
Niye abicim, ne güzel uzuyor sakalım. Uzuyor uzuyor kesiyorum.
We don't have much time. Deviancy continues to spread. It's only a matter of time before the media finds out about it.
Yok, tahmin ettim Batıncım.
We need to stop this, whatever it takes.
Oh, whatever it takes.
I will solve this investigation, Amanda.
Gaza getirdi.
I won't disappoint you.
Yalnız bizim eleman ikinci kez söz verdi. Birazdan patlatacak sanırım bu kadın bizi.
Find Anderson and investigate.
Bir dahaki karşılaşmamızda. Çünkü hep bunun söylediğinden, kadının söylediğinden uzaklaşıyoruz arkadaşlar. Ankara Bebe biraz anlıyorum seni. Hani beni anlamıyorsun. Dolayısıyla yapmayacağım gibi bir şey dedin orada. Oğlum o kadar değil. A2 seviyesine geliyoruz arkadaşlar yavaş yavaş.
Harbi ulan.
You have reached your destination. Thank you for traveling with Look forward to seeing you again soon.
O Niyazi hoş geldin. Dışarı çık. Sesim nasıl değişmiş ya? Çok hasta falan değilim. Kötü mü durumu? Teğmen Anderson'ı bul. Bakalım. Arkaya geri gitme yok. Camlar, arabalar şey. Evet, arabada bir halt var mı? Gördüğüm üzere yok. Afiyet olsun. Evin içerisini görmeye çalışıyoruz. 4 odadan şekil geliyor dediğin şu mu? Bir tür Matrix görünümüne geçiyoruz. Ha, onu bilmiyorum. Bu ne? Bizim dayı herhalde burada yatıyor mu? İşler mi çeviriyor? Gerçi ayağı yatıyor gibi hıyarı. Yok, kapıya gideceğim. Sadece bütün incelenmesi gereken şeyleri yapıyorum ki böyle... Köpek mi? Adam değil mi lan o? Ulan adı onu ayak şey benzettim ya. Adam böyle üstüne battaniye sermiş gibi bir şey sandım. Ulan Allah belamı vermeye. O zaman şimdi buraya girelim. Tıklatalım bakalım. Teğmen Anderson gelecek mi?
Lieutenant Anderson!
Şimdi zorluyoruz.
Anybody home?
İçeri giden bir yol bul. Bir daha zilleyelim. Tamam. O zaman şimdi bakalım bir ipucu var mı? Gösteriyor mu bize? Yok. O zaman şuradan kesin gidiliyordur bence. Yalnız bana bile şu an çok karanlık ortam. Bizimki arkasına bakıyormuş. Şu üstündeki mavili şeyler olmasa. Aha. Şurayı bir keselim bakalım. Aha. Hank Baygın.
Lieutenant Anderson!
Kır camı, kır camı. Gir içeri. Gir, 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 gir. Aha.
Easy, Sumo.
Aha.
I'm your friend.
İyi, tanıştık Sumo'yla. Bir önceki şeyde bahsetmişti.
I'm here to save your own.
Şantaj zamanı mı? Ben fazla etik kalabiliyorum bir de bu arada. Kalk. Şu fareyi biraz yakınlaştıralım. Hank'i kontrol et. Hank viskiyi gömmüş arkadaşlar, yatışa geçmiş. Ses çok mu yankılı? Bir saniye.
Şimdi nasıl ses? Şu an sesin yankısız olması lazım. Bu dayıyı niye bir şey yapamıyoruz? Düzeldi ama boğuk. Şu an nasıl? Biraz daha yaklaşalım. Aha, işte en sevdiğim sahne bu arada. Viski. Alkol oranı belli bir miktar. %40. Bizim dayı kendisini vurmaya çalıştı sanırım. Alkol içmiş, kusmuş biraz. Aha, şurada bir şey var. İyi, travma belirtisi yok. Alkol koması şey.
Lieutenant.
<laughs> Gerçekte olsa dikeriz. Tabi sonra da ayağa kalkamam.
Wake up, Lieutenant. It's me, Connor.
Oo, sağlam çaktı ha adamın kafaya.
I'm going to sober you up for your own safety.
Hey!
I'll have to warn you, this may be unpleasant.
Leave me alone, fucking android. Get the fuck out of my house.
Bu arada bu adamın yüzünün bir şeyden,
I'm sorry, Lieutenant, but I need you.
ünlü bir sanatçıdan modellendiğini biliyor musunuz? Daha evvel filmlerde gördük kendisini farklı şekillerde.
Thank you in advance for your cooperation.
Get the fuck out of here!
Bilen biliyor tabii de. <laughs>
Hey!
Hank'i banyoya götür.
Sumo! Attack! Good dog.
Simon'un o kendi yönlendiriyormuş.
Attack!
Bizim sadece ileriye basmamız kafi.
Fuck, I think I'm gonna be sick.
Kus hocam, kus. Kus, yere kus, rahatlarsın. En kötü parmağı boğaza götürüp bir operasyon yaptırmalıyız.
Oh, leave me alone, you asshole. I'm not going anywhere. What the hell are you doing?
Aha, notlar var şeyde. Keşke şunu inceletse.
Oh, no. I don't want a bath. Thank you.
I don't wanna bath, ha?
Sorry, Lieutenant. It's for your own good.
Hiç bu hale düşeniniz var mı arada? Musluğu aç. Ay ya Şenk ya.
Oh, turn it off! Turn it off!
<laughs> Bence iyi oldu.
What the fuck are you doing here?
A homicide was reported 43 minutes ago.
Şimdi bizi hatırladı.
I couldn't find you at Jimmy's bar, so I came to see if you were at home.
Evde tüketiyoruz alkolü. Nerede tüketeceğiz ya başka?
Jesus, I must be the only cop in the world that gets assaulted in his own house by his own fucking android. Can't you just leave me alone?
Ha, kendime kökleyeceğim de ona kökleyemiyoruz bir türlü. Aha dur. Mantıksal çözüm faydacı. Mantıksal.
Unfortunately, I cannot. I've been programmed to investigate this case, and I can't do it without you.
Şu hızlı seçenekleri seçmek beni şey yapıyor ya. Tam idrak edemiyorum. İçsel bir şey seçemiyorum.
I don't give a shit about your goddamn case.
Direkt akla ilk gelene tıklıyorum bu tarz şeylerde.
Lieutenant, you're not yourself. You should...
Beat it, you Hear me? Get the hell out of here!
Oo, bir daha yıkılacak. Aslan parçasına bak. İt lan şunu. Sataşalım.
I understand. It probably wasn't interesting anyway. A man found dead in a sex club downtown.
Oo, sex club.
Guess they'll have to solve the case without us.
Bu mu sataşma ya?
You know, probably wouldn't do me any harm to get some air.
Oğlum çok basit bir sataşma bu. Ben olsam daha sert sataşırdım.
There's some clothes in the bedroom there.
I'll go get them.
Lan şu notları inceleyelim. Ne yazıyor burada? Shaving or not. I'm not grumpy. I don't like you. Today will be fabulous. Ne abi direkt şey böyle kendisine iyi niyet notları dolu. Burada temiz kıyafetlerimiz var. Şimdi gidelim.
What do you want to wear?
Whatever.
Her neyse. Hippie alalım şuna ya. <laughs> Bak aynı seçeneği yapmışız. Yazı hafif geç geliyor olabilir ama hippie yakışır buna. Klasik mlesiğe gerek yok. Onca içmiş ayyaş.
Are you all right, Lieutenant?
Adamın parmağı bir tane boğaza parmağı sokuyorsun.
Yeah.
Adam sonra çıkarıyor.
Wonderful. Just give me 5 minutes, okay?
Sure.
Abi adam kendi kendine nasıl bağıra bağıra şey yapıyor. Dur bakalım 5 dakika vardı. Burada bir şey var mı daha öğrenebileceğimiz? Kurcalıyorum. Olmaz mı? Yerde bir tane
She demanded that all Russian troops withdraw from the Arctic region.
kitap. Standart bir kitap mı? Yok. iPad. Fişi çekme zamanı. Yani bu bugünün de problemi aslına bakarsak.
Escalation in the conflict. Many experts are suggesting the specter of a third world war every day.
<laughs> Kirli aşk. Mahrem partner Android satışları patlama yaptı. Evet arkadaşlar, cinsellik demek ki 2038 yılında da satmaya devam ediyor. Bu odada var mı başka bir şey? Bunu okuduk. Burada bir şey yok. Kapıyı tıklatmayacağız. O orada kusa dursun. Bence biz burada güzel bir şeyler yakalarız. Burada köpek var. Şurada içecekler var. Şurada bir müzik bir şeyi var. Kim bu? Autumn Blues. Michigan Brothers, Detroit Soul Records. Bari alttan müziği bize verseydi ya. Bu arada blues diyor adamım. Caz değil. Biraz tarzlar farklı. Köpüşü birazcık sevelim. Böyle okşasın biraz.
Köpeğin yalnız ahı gitmiş vahı kalmış dostlar. Burada bir Q var. Hala Hank jazz seviyor. Güzel. Bu içeride başka bir detay var mı? Yok. Mecburen şuradaki şey yapacağız. Ya köpek dev gibi. Ben korkarım bu arada zaten normalde köpeklerden. Herif en devini almış. Şu ne? Aa, herifin oğlu çıktı. Yani oğludur herhalde. Merhum ya. 2035'te ölmüş. Lan çok küçük. 6 yaşında. 6 yaşında ya. Silahı inceleyelim. Herif herhalde içip içip beynine sıkmak istedi ama beceremedi. Sorulan.
What were you doing with the gun?
Russian roulette. Want to see how long I could last.
Hank intihara meyilli mi? İntihara meyilli tabi.
Must have collapsed before I found out.
You were lucky. The next shot would have killed you.
Aha. Okey. Ve geldi. Bakalım karizmatik olmuş mu? Olduğu kadar.
Be a good dog, Sumo.
Aynen.
I won't be long.
I won't be long. Şu elemanın, ya tamam robot kabul ediyorum ama şöyle standart rutin hareketleri bayağı hoşuma gidiyor.